Selamlar, ben Semih. Bugün arkadaşlar çok yeni çıkmış ve çok hızlı bir desteği kullanacağız. Gördüğünüz gibi bu desteği şu anda Igor oynuyor ve dünyada ikinci. Igor'la birebir muhabbetimiz var arkadaşlar. Evime misafir olmak istiyordu. Destemiz bu arkadaşlar. iki nokta dokuz iksir ortalamasına sahip inanılmaz bir madenci döngüsü. Igor'un maç geçmişine baktığımda ise Vitor'u yendiğini, işte Morten'i yendiğini falan gördüm. Dedim ki ben bu destenin videosunu çekmeliyim. Yani gerçekten e, güzel bir desteğe benziyor. Yapıştırdım, gördüğünüz gibi deste bu. İnanılmaz döngü. Şu an dünyada üç yüz doksanıncıyız. Igor'a çok yakın olmasak da yakınız. Hadi başlayalım. Evet, karşımızda Dead King diye birisi var arkadaşlar. Ee, tabii ki de biz başlıyoruz. Artık ezberlediğinizi düşünüyorum bu tarz şeyleri. Yani sürekli söylediğim için hızlı deste vesaire. O yüzden biz başlayabiliyoruz. Rakipte de Altın Şövalye var. Şu an oyundaki zaten en iyi şampiyon arkadaşlar Altın Şövalye. Orta yakın çekelim. Ana kuleyi de açabilirdik ama daha çok fırsat buluruz ana kuleyi açmaya. Maç daha yeni başladı. Haydut Kara Prens. Şu anlık Pekka olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Altın Şövalyesi de var. Çok fena yakın menzil kartı var yani, öyle söyleyeyim size arkadaşlar. İsterseniz sol tarafa bir madenci bırakalım. Anka kuşunu zaten buz ruhuyla savunabiliyorsunuz tek başına. Anka'yı bomba kulesine doğru çekmeliyiz. Hala dönmedi. Evet, şu anda döndü. Arkadaşlar hatta ana kulemizi açalım isterseniz. Evet, ana kule açmaya fırsat buluruz demiştim arkadaşlar. Aynası mı var? Gerçekten mi? Yani yaklaşık böyle bir altı ay öncesinin metası Elektrodev ayna. Neyse ki destemiz hızlı da böyle birkaç tane bomba kulesi döndürebiliyoruz. İnanamıyorum, gerçekten de on beş seviye elektrodev attı. Yıldırımla varmış arkadaşlar. Evet, altı şövalye kuleye kadar gitti. Resmen o kadar hasar vurduk arkadaşlar ama he, hasarı kapatmayı başardı. Umarım buz ruhu orada madenci tanklar da. Evet arkadaşlar, altın şövalye neden bu kadar kullanıyor biliyor musunuz? Normalde bu kadar kullanılmazdı. Ama şu anda arkadaşlar herkes okçu oynadığı için bayağı insan kullanıyor. İsterseniz altın şövalye tanklarken bir madenci bırakalım. Ne de olsa hasar kapatmamız lazım. Bir de özellik bassak. Evet, özelliği birazcık erken basmışız. Ama olsun. Şimdi hata yaptık diye karaları bağlamayalım. Bomba kulesini erken dikiyorum ki ikincisini daha kolay döndürelim. Of, çift taraflı geliyor adam. Okçu atarsam arkadaşlar bu sefer altın şövalye kuleme vuracak. O yüzden önden attım.
Evet arkadaşlar, iksir olarak çok gerideyiz. Ben savunurken o arkasına yaslandı ve sadece izledi. Şu anda da atağa çıkıyor. İkinci elektrodevi bekliyorum. O iki tane atmayacakmış, tamam. Yıldırım atacak demek ki. Okçuları atarken çekiniyorum. Onu durdurmamız lazım arkadaşlar. Adamın yine iksir kârı var ve gerideyiz bu sefer. Ne kadar zor ya elektrodeve karşı oynamak. Hadi bakalım, üç x'e geliyor. Güzel, bugünü kurtardık. Yarın ne yapacağız bilmiyorum. Bir an orada kuleye gidecek zannettim. Zehir atalım arkadaşlar, üç x'teyiz. Agresif oynayabiliyoruz. kırk saniye. Madenci spam yapacağım adama. Ama üzerime gelirken yapamam bunu. O yüzden e, bir tık defans modu açalım. Anti yıldırım pozisyonu attım. Yıldırıma vuruyor çünkü adam. Sakın vurma, sakın vurma. Yıldırım atacak. Of, kazandık. Arkadaşlar çok zor maçtı. Terledim ya. Elektro dev ayna savunmak ne kadar zor bir şey. altmış beş canla kazandık maçı. Arkadaşlar deste hakkında görüşlerimi söylemem gerekirse deste hakkında çok olumlu düşüncelerim var. Çünkü madenci zaten çok popüler bir kart madenci. Sonrasında altın şövalye zaten şu an biliyorsunuz hile gibi. Okçu hile gibi. O yüzden bu destenin ben çok böyle güçlü kartlardan oluştuğu için. Oo, nasıl açtı ya. Çok güçlü kartlardan oluştuğu için ben de diyorum ki bu tam bir meta destesi yani. Güçlü bir deste arkadaşlar. Nerf yemesi gereken bir deste daha doğrusu. Okçuları bilerek ters tarafa attım. Mezarlık oynuyor ya arkadaşlar. Ana kulemi açmaya çalışacağım kasırga buz ruhuyla. E tabi izin vermeyecek. Ama her şeye rağmen risk alacağım ve ana kulemi açmaya çalışacağım. Ana kuleyi açarsak kazanacağız çünkü.
Evet, iyi ki anti kasırga attı. Orada tam ejder tükürdükten sonra atmam gerekiyordu. Ee, ben attığımda ejder tükürdüğü için orada ana kuleyi açmayacaktı. İyi bari üç iksir kar mı desem bilemedim yani. Ama şu anlık güzel gidiyor. Ana kulesini açtı ve beş yüz hasar gerideyiz arkadaşlar. Ama zehirimiz var. O yüzden mezarlık e, her attığında birazcık vuracak sadece. Bir de zıt tarafa oynamaya çalışıyorum arkadaşlar. Ana kulesinin açık olması iyi bir şey olmadı. Sürekli o demin attığım yere atmak zorunda kalacağım madencimi. Arkaya atsam da e, ana kule yüzünden daha az vuracak madenci. İsterseniz burada okçular atalım arkadaşlar. Zehir atabilir. Ya da varil atabilir. Ama yavru ejderi temizleriz herhalde. Hemen bir refleks olarak iskeletler. Bravo. Bravo altı şövalye. Arkadaşlar şaka maka şu an döndü maç. Gene oraya şövalye attı. Aslında ters tarafa atabilirdik. Bu arada ben kulesine vurmak istiyorum. İksirim önemli değil. Gerçekten önemli değil. Mezarlığa zehir attıktan sonra savunuruz. Güzel güzel. Arkadaşlar bayağı öne geçtik ve çok gıcık bir şekilde oynuyorum. Fark ettiniz mi? İyi bari. Sanırım biz antiyiz arkadaşlar. Zehirimi çıkarttığım için bana saldırabilir. Çaktırmadan sağ tarafa vuruyoruz arkadaşlar. Bu arada ben bilerek sol tarafta zehir atmadım. Çünkü zehirini erken attığı için okçular ölmemişti. Ölmeyecekti. Okçular zaten Dart Goblin gibi olduğu için arkadaşlar mezarlığı çok rahat savunuyor. Zehir içinde olmadığı sürece. Zehir önce atsın. Attı tamam. Okçuyu dışına atıyorum zehirin. Çok rahat savunuyor sonra. Oo, çok tehlikeli bir kasırga attı adam. Yalnız maçı da bir yandan çeviriyor şaka maka. Mezarlık zehir ata ata. Hemen madenci kasırgası yok elinde. Yine zehir atıyorum arkadaşlar. Agresif modumu açtım şu an. Mezarlık bekliyorum. Hep bu adam zehir erken atıyor, fark ettiniz mi? Adamın oynayış tarzını anladım.
Adam zehir atmasına rağmen okçular her şeyi temizledi. Tamam, sağ tarafa iki zehir. Hatta şu an atsam yenebilir miyiz? Risk alıyorum. Kestik köprüde. Zehir at önce. Önce zehir at. Tamam, bu kadar basit. Arkadaşlar bu kadar bile aslında vurmaması lazımdı ama e, gördüğünüz gibi eşleşme bizdeydi. Harikayız. Adam da sinirlendi. Evet, temiz bir sayfayla temiz bir maç ile arkadaşlar başlıyoruz. Hemen başlangıcımızı biz yapalım. Bizim destemizden daha hızlı olduğunu düşünmüyorum ben bu adamın. Çarpma attıysa genelde çarpmalı desteler hızlı desteler olmaz arkadaşlar. Sanıyorum köprü spam destesi kullanıyor koçbaşılı. Büyük büyüsün olmadığını varsayıp okçular bastım arkadaşlar. Şöyle donduralım, kraliçe de ölsün. Nasıl oluyorsa orada dondurmama rağmen e, özellik basmayı başardı arkadaşlar. Neyse ki bizim altı şövalyemiz de var. Güzel, soldaki elit barbarla ana kulemizi açalım. Sağdakiyle de iskelet miskelet bir şeyler atarız. Hatta iskelete gerek var mı? Var, evet. Evet, şu anlık adamın destesini öğrendik. Ana kulemiz açık. E, fazla hasar vuramamak birazcık üzüyor beni ama şu anda kapatırız o farkı. Kasırgası yoktur diye madenci arkaya atmıştım. Ama kıvılcım ne? Ben bu adamı köprü spam diye hesaplamıştım her şeyini. Adam kıvılcım oynuyormuş. Şansıma da üç x yirmi yedi arkadaşlar şu an. Bomba kulesini alan fırsatı verelim kasırgayla. Güzel, iyi ki o kartları attı arkadaşlar. Atmasaydı zararda olacaktık. Evet, bu kadar sade ve güzel bir defans yaptık. Arkadaşlar deminki örnekten de göreceğiniz üzere bazen çok fazla kart atmak iyi olmuyor. Mesela ben orada kasırga zehir attım. Adam anka kuşu attı, iyileşme ruhu attı. Yani hiçbir şey ifade etmese de orada beş iksir kullandı. Ya bazen böyle sadece saldırmak doğru değil arkadaşlar. Bazen böyle hata yapıp bırakmak lazım kartları diye düşünüyorum. Güzel, okçular temizliğini yapsın orada. Zehir döndürebiliriz. Destemiz zaten biliyorsunuz inanılmaz hızlı bir deste. Binamızı dikelim, aynı şekilde savunabiliriz. Bu sefer zehirim olmadığı için anka kuşunu bırakabilir. Hakkıdır yani. Ama savunabileceğimi düşündüğüm için madenci de attım.
Yalnız mükemmel savunduk ya. Rahatlatıcı video gibi. Arkadaşlar savunacağımdan o kadar eminim ki. Deste o kadar müsait ki ucuza savunmaya. Güveniyorum kendime. Bu arada kılıcım ölüyor orada. Resmen kılıcımı yediler altı şövalyeli madenci. Şu an bayağı öndeyiz arkadaşlar. Sağ tarafta isterseniz tanklayalım şu okçuları falan. Ama önce bir bomba kulesi dikmek istiyorum. Sonra madenci atalım. Özelliği basmaya zorlamaya çalışıyorum adamı. Ama zekice oynadı. Son anda bastı. Vay be. O kılıcımı aradan çıkartmak lazım. Hemen bir özellik. Arkadaşlar kıvılcım bir tane vurursa maç döner. Oo, çok yakında. Gene madenciyi yem ettik, iyi mi? Gerçekten benim madenci bu kıvılcımlardan ne çekti ya? Maçın başından beri. Gene diktim bomba kulesini, dokunmuyor zaten bomba kulesine. Bravo. Gene geliyor arkadaşlar. İki tane zehri çok rahat döndürürüz. Yine bomba kulesi destemiz. Şuna baksanıza çok hızlı ya. Altın şövalyeyle canını azaltalım. Kıvılcımın madenciliği indir onu. Yok arkadaşlar çok antiyiz ve destemiz de çok güzel. Onu söyleyeyim yani. Defansı en güçlü destelerden bir tanesi olabilir ve bu deste yepyeni. Evet arkadaşlar, iyi oyuncu diyelim rakibe. Umarım e, bu desteği çok beğenmişsinizdir. Ben çok beğendim şahsen. Ama oynaması biraz zor gibi sanki. Ve videonun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.